Merhaba arkadaşlar, ben Salih Kiracı, Alibekir Kiracı'yla Piyano Tiles iki Jasmine şarkısını çalacağız. Evet, ilk ben başlıyorum.
Ama, ama sen geri zekalı teksin. Adam benim oyunu daha bilmiyorum. Daha demin oyunu <laughs> sıfır yaptım. Onun için hiç bilmiyorum.
Evet, Alibekir ilk oynayışında sıfır yaptı. Gerçekten gülmemek elde değil. Öyle bir oynuyor ki bütün tuşlara basıyor. <laughs>
Ya bak. Hmm, ebele de gübele, gübele gübele, şebele gübele, gebele de gübele.
Evet, iki yıldız aldık.
Bir arkadaşlar PlayStation benim play işte PlayStation PlayStation PlayStation'dan W W iki K on altı gelecek.
Değişmiş şarkı.
iki K on beş mi iki K on altı mı?
Evet arkadaşlar, size yakında PlayStation dörtten W W E iki K on altı çekeceğiz. Ve benim aklım, bizim aklımızdaki karakter on numara olacak. Burak, Burak oyunda gibi Joker gibi bir tarz olacak.
Adı
Ama biz Joker yapmayacağız. Bizim, bizimkinin ismi V V ikide iki K on altıda ismimiz Osman olacak.
Ya hayır. Adı
Osman'la ya da Salih Emre Ali Gaming yapacağız ve onda
Hayır, Salih Emre Ali, Salih Emre Ali.
yani Salih Emre Ali yapacağız kariyer modunda ismimizi ve bütün dövüşleri kazanmak istiyoruz ve kazanacağız da zaten. Evet, şu an yanmak bilmedim ama gerçekten çok zor bir oyun. El hakimiyetine hakim olman lazım bu oyunda.
Bir tane tokat mı yiyeceğiz tek?
Gerçekten rekora gidiyorum şu an.
<laughs>
Ali Bekir sus. Ali Bekir'in çılgın sesleri işte.
Evet, dokuz yüz seksen iki yaptım ve bir rekora daha imza attım. Ve şimdi sıra Ali Bekir'de.
Ya oğlum bak gene ölsem valla benden de.
Oo.
<laughs> Ya oğlum yapamıyorum, yapamıyorum ya.
<laughs> Ali Bekir çok iyi oynadı ve bugünlük bizden bu kadar ve şimdi Ali Bekir'e tokatımı atıyorum.
Oh.
Evet, Ali Bekir'e tokatımı attım ve bu yüzden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir dahaki W W W E iki K on altıda görüşmek üzere. Benden bu kadar. Herkese iyi akşamlar ve iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz.